Benim ilçemle ilgili biliyorsunuz Golan Termal Kaplıcası ile ilgili çok büyük sıkıntımız var. Malumunuz herkes, arkadaşlarımız da, çoğu arkadaşlarımız da oraya gelmiştir, ziyaret etmiştir. Elazığ'ımızın ve hatta uluslararası tanınmış bir yerimiz. Ne hikmettir ki farkında olmadan ya da hiç kimsenin farkında olmadan Golan Termal Kaplıcası'nı Tunceli bölgesine kaptırmışız. Soruyorum, soruşturuyorum, ilgili birim müdürlerine soruyorum. Bu olay nasıl oluyor, nasıl gerçekleşiyor kimsenin haberi yok. Evet, Golan Termal Kaplıcalarını Tunceli iline kaptırmışız. Özel bir firma çalışma yapmış, ne hikmetse hiç kimsenin haberi olmadan saha kapatma, 50 bin hektarlık saha kapatma koşuluyla %51 tarafı Tunceli'nin olmak üzere, %49'u Karakoçan bölgesinin tarafı olmak üzere termal bölgemizi işgal demeyelim, saha kapatma girişiminde bulunmuş ve bu hakkı kazanmış. Geçenlerde bu da ayrı bir mevzuat, nasıl yasalarda nasıl böyle bir şey varsa Tunceli İl Özel İdare ihale yapıyor. Karakoçan ya da Elazığ İl Özel İdaresi'nin ortasında bulunan bir kuyunun kapanması kararı alıyor. İhale firması geliyor, kuyu kapatmaya gidiyor. İşletmeci doğal olarak tebligat etmeden işletmeci önü kesiyor, ne yapıyorsunuz diye sorduğunda biz İl Özel İdare olarak ihale yaptık. Bura özel firmanın açmış olduğunuz kuyuyu kapatmaya geldik. Ya ben soruyorum, ilgili birim müdürlerimize soruyorum, hukuk müşavirlerimize soruyorum. Bu nasıl olur? Yani genel merkezden, bölgeden, ilgili bakanlıktan şahıs başvurup olabilir. O zaman yarın Cip Barajı, Cip sosyal termal kaplıcaları da Erzincan gelsin, gitsin Ankara'da ilgili kurumlarda, ilgili birimlerde kapatsın. Desin ki ben kapattım, burası artık Erzincan'a ait. Yani biz burada ne yapıyoruz? Birim ne yapıyor? Özel idare ne yapıyor? Tebligat yapıyor. Benim bildiğim biz bir su projesi yaptığımız zaman ya da bir kanalizasyon projesi yaptığımız zaman 11 kurumdan görüş soruluyor. Ve bu görüşler olumlu gelmediği sürece herhangi bir kurum olumsuz rapor verdiğinde iptal oluyor. Ama ona şuraya bakıyoruz, geldiğimiz bugüne bakıyoruz. Maalesef değerimiz olan, ilçemize çok büyük katkısı olan ve bölge turizmine çok büyük katkısı olan Golan Termal Kaplıcası Tunceli'nin özel bir firması tarafından saha kapatmak adıyla elimizden alınmış bulunuyor. Buradan Sayın Valimize, ilgili birimlerimize bu konuyla ilgili eğer varsa bir hatanın düzeltilmesi ya da eksiğin düzeltilmesi ya da kanuni olarak ne yapılması gerekiyor, mahkeme yoluyla yürütmenin durdurulması ile ilgili ne gerekiyorsa özellikle Sayın Valimize burada çağrıda bulunmak istiyorum. İlgili birimlerimize, hukuk müşavirlerimize gerekli telkinleri verip gerekli